Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Aslında bu soru ekstradan koymak istediğim bir soru oldu. Çok kolay bir soru. Bir fonksiyon verilmiş. Bunun artan olduğu aralık hangisidir diye sorulmuş. Bundan sonra anlatacağım iki soruya temel oluştursun diye kısa bir hatırlatma olsun diye bunu yapmak istedim. Bir sonraki sorumuzda grafiği, türevinin grafiği verilmiş bir fonksiyonun artan ve azalan olduğu yerleri yorumlamaya çalışacağız. Devamında da daha iyi bir soru çözmüş olacağız. Ama bizim bakış açımız neydi bu artanlıkta, azalanlıkta, onu bir hatırlatmak istedim. Bize bir fonksiyon verilmiş ve artan olduğu aralık istenmiş. Türevlenebilir bir fonksiyon olduğunu görüyoruz. Bu durumda türevimizin kökleri üzerinden ve bulacağımız bu köklerle oluşturacağımız işaret tablosu üzerinden asıl fonksiyonumuzun artanlığını, azalanlığını yorumlayabiliyorduk. Şimdi mesela bakın bize bunu biz fx gibi düşünürsek hemen f türev x'i bir bulalım. F türev x ne gelecektir? X kare eksi 4x artı eksi 21 gelecektir. X kare eksi 4x eksi 21 fonksiyonu bizim türev fonksiyonumuzdur. Bunu sıfıra eşitlediğimizde x eksi 7 çarpı x artı 3 diye ayırırsak köklerimizden birinin eksi 3, birinin 7 geldiğini görüyoruz. Türevimizin işaret tablosunu oluşturduğumuzda eksi 3 7 artıyla başlarız, x karenin katsayısı pozitif. Artı eksi artı dediğimizde türevimizin işaret tablosu bize eksi 3 ve 7'yi kök olarak verdi. 7'nin sağını ve eksi 3'ün solunu artı, arayı eksi olarak verdi. Bu bize asıl fonksiyonumuza dair neyi söylüyordu? Demek ki bizim asıl fonksiyonumuz eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar artan, eksi 3'ten 7'ye kadar azalan, 7'den sonra da artan bir fonksiyondur demiş oluyordu. Biz bunu yakaladıktan sonra şunu söyleyebiliyorduk örneğin. Bakın 7'nin sağında artıyoruz ya, demek ki f8 küçüktür f10'dur diyebiliyorduk. Çünkü fonksiyonumuz artarak gidiyorsa 7'ye daha yakın olan bir noktanın görüntüsü 7'ye daha uzak olan bir noktanın görüntüsünden daha küçük olmalı. Örneğin eksi 3 7 arasına baktığımızda f0'ın da f5'ten büyük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada azalarak giden bir fonksiyonumuz var. Dolayısıyla biz burada 0 yazdığımızda 0'ın görüntüsünün 5'in görüntüsünden ne olması gerekir? Daha büyük olması gerekir. Bunları burada yazarak da görebiliriz. Şimdi bize bazen fonksiyon veriliyor ve bunun üzerinden artanlık azalanlık soruluyor. Biz türevini alıp türevinin işaretlerine bakıyoruz. Bazen de direkt türevin grafiği verildiği için arkadaşlar, mesela biz bunun grafiğini çizseydik kökleri kaç geliyor? Eksi 3 ve 7. Kolları yukarı doğru olacak. Şöyle bir fonksiyon olacaktı. Eğer bu bize grafik olarak verilseydi f türev x buysa fx nerede artandır nerede azalandır deseydi biz diyecektik ki 7'nin sağında f türev x'in kökleri, görüntüleri pozitif. Eksi 3 ile 7 arasında f türev x'in görüntüleri negatif. Eksi 3'ün sol tarafında f türev x'in görüntüleri pozitif olduğu için yine bu tabloyu yaparak yine bu yorum yapacaktık. Bundan sonraki sorularımızda grafik üzerinden bunu yorumlamaya çalışacağız. Hatırlatma olması açısından bunu da çözmek istedim. Burada artan olan aralık eksi sonsuzdan eksi 3'e ve 7'nin sağ tarafı olarak verilmiş. Doğru cevabın D şıkkı geleceğini de söylemiş olalım. Şimdi diğer sorularımıza geçelim.
Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Dün baba soru diye güzel bir integral sorusu atmıştık. Orada aslında videonun en başında normalde verilen denklemler yazılıp isterseniz integral alarak, isterseniz yine orada türevin kökleri üzerinden yorum yapabileceğimizi söylemiştik. Şimdi ben onu o yoldan anlatmaya çalışacağım. Onun öncesinde de hazırlık olsun diye bu soruyu önce bir anlatmaya çalışacağım. Gelin sorumuza bakalım. Fx fonksiyonun türevinin grafiği gösterilmiştir denmiş ve verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Türevin grafiği verilmiş ama bizden f'i yorumlamamız istenmiş arkadaşlar. Elimizde türevin grafiği varsa türevin pozitif ve negatif olduğu yerlere bakarak asıl fonksiyonumuzun artanlığını ve azalanlığını yorumlayabiliyorduk. Türevimizin köklerine baktığımızda 3'ün ve 5'in geldiğini görüyoruz. Bir tablo oluşturursak arkadaşlar şuraya 3 buraya 5 yazarsak 5'in sağ tarafında türevimizin negatif görüntülere sahip olduğunu, 3 ile 5 arasında türevimizin pozitif görüntülere sahip olduğunu, 3'ün sol tarafında ise yine türevimizin negatif görüntülere sahip olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aslında burada da yine 3 parçalı şekilde denklemler yazılıp onların integrali alınıp incelenebilir. Ama bence ona yine gerek yok. Bakın burada türevimizin negatif olduğu yerlerde asıl fonksiyonumuzun azalan, türevimizin pozitif olduğu yerlerde asıl fonksiyonumuzun artan olacağını biliyoruz. Mesela bizim fonksiyonumuz eksi sonsuzdan 3'e kadar azalarak geliyormuş. Şimdi eksi 1 ve 2'nin bulunduğu bölgede burası olduğu için eksi 1 daha solda, 2 3'e daha yakın olduğu için daha sağda kaldığından ve burada da azalarak geldiğimiz için eksi 1'in görüntüsünün 2'nin görüntüsünden ne olacağını söyleyebiliriz? Büyük olacağını söyleyebiliriz. Çünkü yani mesela diyelim ki fonksiyonumuz burada azalarak gelecektir arkadaşlar. Azalarak gelen bir fonksiyon düşünelim. Burada 2 3'e daha yakın olduğu için onun görüntüsü eksi 1 daha solda olduğu için eksi 1'in görüntüsünden daha ne kalacaktır? Küçük kalacaktır. Birinci ifadenin doğru olduğunu söyleyebiliriz. 4 ve 5'in bulunduğu kısma bakarsak 3'ten sonra artış var. 3'ten sonra görüntülerimiz 5'e doğru artarak gidiyor. Şimdi 4 de burada bir yerde. Dolayısıyla bizim fonksiyonumuz burada artarak gideceği için 5'teki görüntünün 4'teki görüntüden ne olacağını söyleyebiliriz? Büyük olacağını söyleyebiliriz. Burada tam zıttı söylendiği için bunun yanlış olduğunu söylemiş olalım arkadaşlar. F3'ün F5'e ne olduğu söylenmiş, eşit. Oysa ki 3'ten 5'e doğru artarak gittiğimizi biliyoruz arkadaşlar. Tabi böyle de olabilir, böyle de olabilir. 3'ten 5'e doğru artarak gittiğimiz için arkadaşlar aslında 5'in görüntüsünün 3'ün görüntüsünden ne olduğunu söylememiz gerekir? Büyük olduğunu söylememiz gerekir. Üçüncü ifadeye de doğrudur diyemeyiz. Baktığımızda yalnız bir doğru gelecektir. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. Bakın türevin pozitif ve negatif olduğu yerlerden kökleri üzerinden bir tablo oluşturarak bizim asıl fonksiyonumuzun görüntülerinin yorumunu yapmış olduk. Şimdi o baba sorumuza bir daha bakalım. Onu bir de bu şekilde yorumlamaya çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Dün çözümünü attığımız baba sorumuzda farklı bir açıdan yorum yapmaya, güzel bir mantığı size katmaya çalışmıştık. Orada genel mantıkta hocam denklemler yazılarak da ilerlenebilirdi diye söylenmişti. Zaten sorumuzun başında bunu söylemiştik. Denklemler yazılarak da gidebilir diye. Hatta denklemler yazıp illa integral almamıza da gerek olmadığını, oradan gidilebileceğini söylemiştik. Ama biz de farklı bir yoldan size anlatmaya çalışmıştık. Bugün de az önceki soruda çözdüğüm mantıkla, yani direkt türevimizin kökleri üzerinden, yani türevimizin oluşturacağı işaret tablosu üzerinden yorum yaparak sorumuzu çözmeye çalışacağız. Sorumuzu bir hatırlayalım.
Aşağıdaki birim kareli zeminde ABC noktalarından geçen f türev x gx parabolünün ve C ve D noktalarından geçen g türev x fx doğrusunun grafiği gösterilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bakın aynı az önceki gibi aslında şimdi onu göreceğiz. Türevin grafiği verilmiş. Asıl fonksiyonu yorumlamamız isteniyor. Neden türevin grafiği dedim? Çünkü bakın grafiklerden birisi f türev çarpı g'ye, bir diğeri ise g türev çarpı f'e eşit. Aslında biz bunu gördüğümüz zaman bunların toplamının bize f çarpı g'nin neyini vereceğini söylemiştik? Türevini vereceğini söylemiştik. F çarpı g'nin türevi birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Peki bize f çarpı g fonksiyonunun böyle görüntülerinin yorumlanması istenmişse biz şunu yapabilir miydik arkadaşlar? Hani bakın 1'deki görüntüsün büyük, 2'deki görüntüsün büyük. Eksi 1'deki görüntüsün büyük, 0'daki görüntüsün büyük. Bunu arıyoruz şimdi. Şöyle yapabilirdik. Fonksiyonumuzun artan ve azalan olduğu yerleri bulalım. Ona göre bu yorumu yapalım derdik. Peki bir fonksiyonun artan ve azalan olduğu yerleri nasıl buluruz? Türevini alırız. Yani f çarpı g'nin türevine geçeriz. Onun sıfır olduğu yerleri buluruz. Az önce yaptığımız gibi işaret tablosu oluştururuz. Ve işaret tablosu üzerinden artan azalanlık üzerinden yorumumuzu yapmış oluruz. Az önce zaten türevimizin kökleri türevin grafiği verildiği için 3 ve 5 olarak verilmişti. Hemen biz orada eksi artı eksi koyarak yorumumuzu yapmıştık. Şimdi biz burada o zaman f çarpı g'nin türevinin denklemini bulabilirsek o denklemin kökleri üzerinden yorum yapabiliriz. Peki bunu nasıl bulacağız? Dediğim gibi buradaki g türev çarpı f'in bir doğru olduğu söylenmiş. Dikkat ederseniz orijinden geçen eğimi 1 olan bir doğru. Yani bunun denkleminin y eşittir x olduğunu söyleyebiliriz. Yani g türev x çarpı fx neye eşittir? X'e. Aynı mantıkla şu parabolümüzü yazarsak arkadaşlar parabolümüzde ne gelecektir? X kare eksi 2 gelecektir. Bu da şu parabolün denklemi. Tepe noktasından rahatlıkla yazabiliriz denklemin arkadaşlar. Burada denklemi x kare eksi 2 gelen de f türev çarpı g'dir. Peki biz f türev çarpı g ile g türev çarpı f'i toplarsak aslında neye ulaşmış oluruz? F çarpı g'nin türevine. Şurası x kare eksi 2, burası da artı x. O zaman x kare artı x eksi 2'nin biz ne olduğunu söyleyebiliriz? F çarpı g'nin türevi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biz f'in nerede artan nerede azalan olduğunu arıyoruz. Bunu bulmak için türevinin köklerine ihtiyacımız vardı. İşte elimizde türevi var. Gelin hemen türevimizin köklerini bulalım. Bunu biz x artı 2 çarpı x eksi 1 diye çarpandan ayırırsak, 0 eşitlersek köklerimizin 1 ve eksi 2 geldiğini görürüz. Hemen türevimizin işaret tablosunu yapalım. Buraya eksi 2 yazdık, buraya 1. X karenin katsayısı pozitif, artı eksi artı koyduk. Demek ki eğer bu bizim f çarpı g'mizin türevinin işaret tablosuysa asıl fonksiyonumuz eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar artan, eksi 2'den 1'e kadar azalan, 1'den sonra da artan bir fonksiyonmuş. Mesela 1'in sağı için iki tane nokta seçeyim. 4 ve 7 apsisli noktaları seçsem.
Fonksiyonum ne şimdi benim? F çarpı G. Bakın bu türevinin işaret tablosu. Biz F çarpı G'nin artanlığını azalanlığını yorumlayacağız. Mesela F4 çarpı G4'ün, değil mi? Yani F çarpı G'de 4'ün ben neyden küçük olduğunu söyleyebilirim? F7 çarpı G7'den. Neden? Birinci sağında benim fonksiyonum artarak gittiği için daha soldaki noktaların görüntüsü daha küçük olacaktır. Daha sağdaki noktaların görüntüsü daha büyük olacaktır. Fonksiyonum da F çarpı G idi. O zaman F4 çarpı G4'ün F7 çarpı G7'den küçük olacağını söyleyebilirim. Benzer mantığı burada da kullanabilirim. Eksi 2'nin solu için düşünelim. Örneğin burada da f eksi 5 çarpı g eksi 5'in neyden küçük olduğunu söyleyebiliriz? F eksi 3 çarpı g eksi 3'ten küçük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada da artarak geliyor. Eksi 2'ye daha yakın olan noktanın görüntüsü daha büyük olacaktır. Buna bakarak, bu örneklere bakarak şimdi bunları yorumlayalım. F1 çarpı G1 F2 çarpı G2'den büyüktür demiş. Bunların bulunduğu aralık burası. Daha sağdaki noktanın görüntüsü daha büyük olacak. 2 daha sağda olduğu için aslında F2 çarpı G2'nin F1 çarpı G1'den ne gelmesi gerekir? Büyük gelmesi gerekir. Burada tam zıttı söylendiği için bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Buraya baktığımızda eksi 1 ve 0'ın bulunduğu kısım burası. Burada azalarak gidiyoruz. Daha soldakilerin görüntüsü daha büyük olacak. Burada eksi 1 daha solda olduğu için 0 daha sağda olduğu için eksi 1'in görüntüsünün 0'ın görüntüsünden daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu ifade doğrudur. F çarpı G'nin türevinde eksi 2 sıfırdır demiş. Türevlenebilir bir fonksiyonda türevin sıfır olduğu yerler yerel maksimum ya da yerel minimum noktaları bize verecektir diye düşünebiliriz. Eğer çift katlı kök değilse. Baktığımızda biz burada eksi 2'de yerel maksimum nokta yakaladık. 1'de yerel minimum nokta yakaladık. Buradaki türevimizin kaç geleceğini söyleyebiliriz? 0 geleceğini söyleyebiliriz. Üçüncü ifademiz doğrudur. Bunu şuradan da görebilirdik. Burada yerine yazdığımız zaman eksi 2'yi bakın ne geliyor arkadaşlar? F türev eksi 2 çarpı g eksi 2 eşittir kaç gelmiş oluyor? 2. Aynı zamanda diğerini de yerine yazarsak g türev eksi 2 çarpı f eksi 2'nin kaç geldiğini görüyoruz. Bakın eksi 2 geldiğini görüyoruz. F çarpı g'nin türevi dediğimizde şunu anlamaz mıyız biz? F türev çarpı g'de eksi 2 artı g türev çarpı f de eksi 2. Bakın f türev çarpı g'de eksi 2 kaç gelmiş? 2 gelmiş. Burası 2. G türev çarpı f'de eksi 2 yazdığımızda kaç gelmiş? Eksi 2. 2 ile eksi 2'nin toplamı bize 0 vereceği için 3. ifademizin doğru geleceğini buradan da söyleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi buraya baktığımızda da doğru cevabın 2 ve 3 geldiğini görüyoruz. Bence bu da güzel bir yöntem. Soruda hepsini kullanabiliriz. Dediğim gibi denklemleri yazıp integral alıp da gidebiliriz. Ama dediğim gibi farklı bakış açıları olsun diye ben dün bu yoldan, bugün de buradan kafalar karışabileceğini düşündüğüm için anlatmak istedim. Umarım anlatmaya çalıştığım mantık açıklayıcı olmuştur. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.